Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda sağlıklı ciğerlerden bahsedeceğiz. Bu videomuz sağlık e, videosu olsun. Ee, ne diyelim? Şimdi ciğerler benim anladığım kadarıyla belli bir süre sonra böyle büzüşüyor. Yani içeri doğru çekiyor kendini. E, küçülüyor ve e, fonksiyonunu azaltıyor. Yitiriyor demeyelim, yitirse çünkü kişi e, ölür, ciğerler çalışmadığı için. Böyle basit bir alet var. Yani e, buna ne diyeceksiniz? E, bakın kutusunda yazdığı gibi ne yazıyor? Solunum egzersiz cihazı. Plastik otuz iki lira. N on bir nokta com'dan aldım ben. E, birçok şeyde vardır. Medikalcilerde vardır. Eczanecilerde bile vardır tahminimce ama ben internetten aldım. Bunu yalnız böyle koymuyorsunuz. Böyle değil. Bu ters olacak. Yani şunun alt tarafı üstte olacak. Bunu böyle ağzınıza koyacaksınız. Şu hepsi birden çıkma, üfleyeceksin sadece. Bu ne oluyor? Ee, sizin ciğerinizi manuel olarak çalıştırıyorsunuz. Olay bu. Benim sesim çok kötüydü hastalıktan dolayı. Hastalıktan yeni çıktığım için tamam, genel anlamda iyiyim. Yani bu e, atom serum denilen sarı serum çok iyi geldi falan filan. Ama sonradan biraz hastalık geri geliyor gibi oldu. Sesim kötüleşti falan. Bunu kullanmaya başladım. Sesim güzelleşti. Normale döndü yani. Şimdi çok az böyle hissediyorum. Çok az bir şey bir tık yine kaldı ama bu gerçekten e, nefes egzersizi denilen olay çok faydalı ve bunu üflediğinizde sonuna kadar üçünü de yukarı kaldırdığınızda karın kaslarınızın çalıştığını e, hissediyorsunuz. Yani sadece ciğerleri değil, bence karın kaslarını da çalıştırıyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Bunu üflerken karın kaslarının çalıştığını hissedebiliyorum.
Şimdi bunu e, üflerken dışarıdan nefes alıp ondan sonra üfleyeceksiniz. Yani e, aralıksız üflemiyorsunuz böyle. Ağzınızda kalmıyor aralıksız. Bırakacağınız, ondan sonra bir daha. Bak şimdi aralıksız yapınca gücüm yetmiyor. Çekmediğiniz zaman gücünüz yetmiyor. Yani ağzınızı çekeceksiniz, nefes alacaksınız, nefes aldıktan sonra üfleyeceksiniz. Bak çektik. Çok güzel bir cihaz. Ee, ciğer egzersizi için. Ve ben öyle hissediyorum ki karın kaslarını da çalıştırıyor ve e, bunun zayıflamada faydası olacaktır diye düşünüyorum. Evet, çok güzel bir cihaz. Ve şunu çıkartıp şu kapağı her şeyini yıkayabiliyorsunuz bunu. Her şeyini yıkayabiliyorsunuz. Bu kapağı ayrı koyarsınız şuraya. Ondan sonra bunu yıkarsınız. Sonra tekrar geri koyarsınız. Olay bu. Olay bu. Mesela her sabah yıkarsınız işe gitmeden önce. Hatta e, eğer iş yeri ortamı müsaitse evinizde ayrı olur, iş yerinizde ayrı olur. Çok güzel bir şey. Hem hobi gibi böyle hem de bilmiyorum ben e, çok faydası olduğuna inanıyorum bu cihaza. Yalnız e, yani e, yaşlı insanlar bile hedefi üçünün de yukarı çıkması. Yani üçü de gördüğünüz gibi üçü de yukarı çıkıyor. Ve üçünü yukarı çıkarttığınız zaman biraz daha üflemeye devam ederek e, biraz orada kalsın. Yani biraz fazladan üfleyin. Yukarıda üçü birden kalsın yukarı doğru. Yani bir nevi e, manuel terapi diyebiliriz buna. Ne yapıyorsunuz? Ciğerinizi çalıştırıyorsunuz ve karın kaslarını. Şimdi ben karın kasının daha çok e, güçlendiğini hissettim. Dolayısıyla bundan sonra yeni kankim e, bu cihaz. Bunun adı ne? E, solunum egzersiz cihazı. Markası da Triflo. Gördüğünüz gibi şu cihaz. E, ve otuz iki T L sadece. Ve ben bunu aldım. Sesim çok kötüydü benim. Yani konuşmakta böyle zorluk çekiyorum. Bademcikler şişikti falan. Şu anda sesim bayağı bir açıldı. yüzde yüz değil ama halen de. Hissedebiliyorum yani. Sesim çok net değil. Şimdi şarkı söylesem, mesela normalde ben şarkı söyleyen bir insanım. Şarkı söylesem güzel olmaz ama bir deneyeceğim şimdi. Hazır video yapıyoruz madem.
Sevmek yürek ister, sende var mı? Bak söyleyemiyorum. Ses halen de kötü ama e, konuşma sesi olarak bayağı bir faydası oldu. E, sizi tam anlamıyla yüzde yüz düzeltmese de öksürüğünüze iyi gelir, ciğerinize, e, rahat nefes almanıza ve bademcinize, sesinize iyi geliyor bu. Yani bu üçü, üçüne dördüne iyi geliyor ve bunu üflediğinizde karın kaslarınızın çalıştığını hissediyorsunuz. Dolayısıyla karın kaslarına da iyi geliyor ve e, bu cihaz e, ben karın kası yaparak zayıflatacağına da inanıyorum. Hem mekik çekmişsiniz hem bu cihazı kullanmışsınız. Herkese tavsiye ediyorum. Bu videoyu Jet Ali TikTok kanalında jetali nokta jetali diye TikTok kanalımız var. Herkes e, ona abone olsun ve e, videolarımızı beğenin ve Jet Ali Sağlık kanalında ve normal Jet Ali kanalında üçünde de yayınlayacağım. E, haberiniz olsun. Hadi bakalım, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.